Bilgi sarmalı T Y T Matematik kitabından bir yaş problemi çözeceğiz arkadaşlar. kırk altı yaşındaki bir annenin üç çocuğundan ikisi ikizdir diyor. İkizlerden birisi diğer çocuktan üç yaş büyüktür. Bakın burada bir kelime oyunu var. İkizlerden birisi diyor. E diğeri de öyle olacak o zaman. İkiz bunlar. Diğer çocuktan üç yaş büyükse ben anneye kırk altı diyorum. İkizleri şöyle yapalım. Birinci ikiz, ikinci ikiz, bu da üçüncü çocuk olsun. <clears throat> Şimdi diğer çocuktan üç yaş büyükse ben buna x artı üç, buna x artı üç, buna da x demek istiyorum. iki yıl sonra bunları iki yıl yaşlandıralım. Anne kırk sekiz oldu. X artı beş, x artı beş, x artı iki oldu bunlar. Çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşit olacakmış. Çocukların yaşları toplamı bakın. X, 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 üç x, beş, on, on iki. Annenin yaşı kırk sekiz. üç x eşittir on ikiyi karşıya atarsam otuz altı. X'i buradan on iki buldum. İkizlerden birinin bugünkü yaşını soruyor. Bakın bugünkü. E, X'i on iki buldum. on ikiye üç eklerim. on beş cevabını çok rahat bulurum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.